Oh amına koyayım.
Abi haç, abi haç, abi haç, abi haç.
Dur çıkıyor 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 çıkıyor. 3'e koydum. 5'e 6'ya koydum. Amına koyayım 7'ye koydum. Nerede o? Emir getir bana. Yüce İsa'nın uyduklarına uy. Orospu çocuğu. Seni Meryem Ana'nın memeleriyle övüyorum. Yan amına koyayım. Yüce İsa'ya merhamet et lan. Gel buraya gel buraya. Yat. Yat aşağı.
Öldü lan.
<laughs> Açık açık iyi.
1, 2. Alıyoruz. Aldım.
Allah'ım. Aç çok iyi, aç çok iyi Emir.
Vallahi. Dur bekle, ben de çıkaracağım hocam. <laughs> Birlikte.
<laughs>
Hadi.
Bu sefer doğa sende.
<laughs> Ben yapmıyorum abi.
Dur şeyi de giy. Zırhı da giy.
Zırhı giymedim mi? Giydim. 3 tane daha kaldı abi bende. Abi burada.
Yapıştır yapıştır.
Sendeyiz.
Yap sen. Çıkar.